Ben niye bu kadar geriliyorum ki? Çiçi, sence Demir ne söyleyecek? Böyle uzun vaktimiz olsun, bölünmesin istiyor. Ne konuşacak acaba? Ay ben niye heyecanlanıyorum? Sonuçta aşık olduğum adam benimle konuşmak istiyor. Ne konuşursa konuşsun. Seviyorum. Değil mi? Niye geriliyorum ki? Uykum da kaçtı zaten.
Ay, ay. Ha gayret Selin. Başaracaksın. Ama hata bende. Senin hiç kabahatin yok. Sana bu kadar büyük görevler vermemek lazım.
Ay ben Geç kaldım ya. Ya benim nasıl geç kaldım ben ya? Şimdiye çoktan Demir uyandırmış olmam lazım. Ah! Demir! Demir! Ya of ama ya. Olacak iş değil. Adam benden bir tane iş istedi ya, bir tane. Fosur fosur uyumuşum. Of Selin. Demir! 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 Ah, ah, Demir! Ya! Ah, tamam. <laughs> Ya.
Şimdi sevgilim söyle. Öğlen açan çiçeğim benim. Söyle nedir bu paniğin, anlat.
Ya vallahi ben saati daha erkene kurmuştum. Nasıl oldu anlamadım. Yani nasıl uyuyakaldım, nasıl saat geç çaldı, ne oldu ya?
Senden sadece tek bir şey istedim. Ama onu da yapmadın, görüyor musun?
Vallahi hep saatin suçu. Yoksa ben yapacaktım. Yatmadan önce kendimi şartlamıştım.
Diyorsun. Peki niye olmadı biliyor musun? Gel, tut elimi. Gel göstereyim niye olmadı. <clears throat> Buyurun. Kanıt bir. Takdim edeyim. Bu da kanıt iki. Bütün kanıtlar ben uyuduktan sonra mısır patlatıp film izlediğiniz yönünde. Neler söyleyeceksiniz Selin Hanım?
Şimdi Demir Bey, şu olay şöyle gelişti. Benim uykum kaçınca ben sakıza bakmak için.
Nasıl?
Sakıza.
Aha.
Ben dün gece uyku tutmayınca kalktım. Biraz film izledim ama böyle biraz ortasını geçince hemen kapattım. Hepsini izlemedim yani.
Gel. Şimdi bizim bu duruma acilen çözüm bulmamız lazım.
Hı. Neye?
Hayatım, aramızda ciddi bir saat farkı var. Sen çok geç yatıp sabah uyanmak bilmiyorsun. Ben de çok erken yatıp erken uyanıyorum.
Ama Demir, benim biraz zamana ihtiyacım var. Yani ben çocukluğumdan beri hep geç yattım. Şimdi öyle insan pat diye alışamıyor birden.
Şimdi nasıl yapsak da alıştırsak seni erken yatmaya?
Ben e, Melisa çayı falan içerim. Öyle yaparım. Şimdi ben yukarı çıkıp hazırlanayım, sonra sana kahvaltı hazırlarım.
Tabii canım. Hazırlarsın. Demek Melisa çayı. Melisa çayıyla çözeceksin bu işi. <sighs> Ben ne içeceğim acaba?
Enteresan. Akşam güneşi boğazda batırdık. Sabah kahvaltıyı bahçede yapıyoruz. Hayırdır Selin Hanım? Sıkıldınız mı evden?
Yo, sıkılmadım. Ben senin içinde olduğun evden nasıl sıkılabilirim?
Hmm.
Ya bak hem sen dün dışarıda olmak istemişsin. Ben de aklını okumuş gibi plan yapmışım.
Evet. Dışarıda olmak istedim. Yani dışarıda konuşuruz. Sonra evimize döneriz demiştim ama...
Ama ben işleri bozdum. Dün gece uykum kaçtı. Sonra aşağı indim. Sen yatmıştın. Ama bak şimdi konuşabiliriz. Dışarıdayız.
Selin, şirkete gideceğiz birazdan.
Hmm. Tabii. Azarı yiyeceğim. Şirkette tadımız kaçmasın diyorsun.
Ya şu azar meselesini unutabilir miyiz artık? Yok öyle bir şey. Azar yok.
Peki. Tamam o zaman söyle asıl mesele ne? Ya da insan en azından bir ipucu verir yani.
Selin? Selin iyi misin?
Demir. Demir yandım. Çok acı değil mi?
Oo ya ah Selin aşk olsun ya. Ya insan bakmaz mı sandviçin içine biber koyarken acı mı değil mi diye?
Ama ben nereden bileyim ya, bakmadım ya. Of Demir kavruluyor şu an ağzımın içi. Gerçekten böyle dudaklarım acıyor.
Oo bakayım. Bakayım getir bakayım. Oo bayağı şişmiş bu. Kıpkırmızı olmuş ya. Çok çok fena olmuş. Oo. Çok acı, gerçekten çok acıymış bu ya.
Ben sana dedim.
Hmm.
Hmm.
Tamam dur. Tamam konuyu dağıtma ne olur.
Tamam.
Akşam lütfen program yapma. Baş başa olalım. Misafir de gelmesin. Evimizde şöyle güzelce sohbet edelim. Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Önemli değil. Demir. Bu, bu sohbet meselesi var ya.
Efendim. Hı hı.
E, o ben seni tekneye götürdüm diye mi? Yani o yüzden mi? Şimdi biz yemek yiyince ilişkimizde bir basamak atlamış olduk ya. E sen bana çiçek de aldın. Film de izledik. Onun gibi bir şey mi?
Ya sen artık kafanda bir şeyler kurmasan. Hı? Bunu böyle ayaküstü konuşmak istemiyorum ben.
Tamam. E, hadi ben yemeyeceğim artık, hadi gidelim.
Hayır hayır olmaz. Önce sandviçini bitireceksin.
Demir onun acısı ekmeğine geçmiştir.
Ya dağıttın zaten sandviçi.
Kesin geçmiştir.
Hayır ben çıkardım bak içinde yok.
Aa, olmaz. Aa, ben hiç yiyemem öyle şeyler, yok.
İçinde yok.
Günaydın Burak.
Günaydın Selin.
<laughs> Günaydınlar olsun Demir Bey.
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Ee, kahve var, ister misiniz?
Teşekkürler. Size afiyet olsun.
Aa, Eylül Hanım, ya dün gece sizi çok merak ettim ama rahatsız etmemek için aramadım. Nasıl oldunuz, daha iyi misiniz?
Ay biz onu hiç sormadık, kusura bakmayın ya.
Ya evet, dün rahatsızlanmışsınız bayağı.
Hastane hastane bayağı kötüymüş.
Yok, önemli bir şey değil. Bana ara sıra oluyor öyle. Selin de sağ olsun çok yardımcı oldu. Seni de korkuttum Selin.
Ay olur mu? Siz iyi olun yeter ki. Bu arada kahve çok güzel koktu.
Dün için tekrar teşekkür ederim Selin.
Önemli değil. Ödeştik işte.
Patron geldiğine göre benim mesai başladı. Görüşürüz.
Kolay, Kolay gelsin Eylül Hanım.
Ee, dün geceki boğaz manzaralı romantik yemeğiniz nasıldı?
Beğendi mi sürprizini Demir Bey? Çok beğendi.
Ay, çok romantik.
Ee, tekne çok salladı mı bari?
Merveciğim, bir bakar mısın?
Aa, geliyorum. Ay, görüşürüz kızlar. Aa, Azmiye kurye gelmiş ha.
Ay kuryeci gelmiş, ben gidiyorum ama sonra dinleyeceğim detayları. <laughs> Teşekkürler.
Aydan bir gelsene.
Selin ne oluyor?
Aydan bak sana bir şey diyeceğim. Ama dalga geçersen vallahi gebertirim.
Tamam. Ne oldu?
Biz şimdi Demir'le aynı evde birlikte yaşıyoruz ya.
Evet.
Bir de Demir'le birlikteyiz ya.
Selin, Selin arkadaşım bak ne olur bana böyle şeyler söyleme ya. Demir Bey benim patronum. Adamla birazdan toplantıya gireceğim. Adamın yüzüne bakamıyorum ben sonra.
Ay saçmalama Ayda ya, öyle bir şey demeyecektim zaten.
Ha. Ha, tamam özür dilerim. Tamam anlat dinliyorum.
Şimdi ben Demir'e şey demiştim. İlişkimizin bazı aşamalardan geçmesi gerekiyor demiştim.
Hı hı.
Ama şimdi biz o aşamaların üstünü çizdik gibi oldu.
Ya Selin, hani söylemeyecektim. Bak yine laf oraya gidiyor ya.
İşte Ayda ben de sana onu diyorum. Laf oraya gidiyor. Ayda bu akşam evde ol dedi. Kimse gelmesin dedi. Bir şey konuşacağım dedi.
Ha. E, tamam yani konuşacağız demiş, değil mi? Yani konuşacağız dediyse konuşacaktır, değil mi?
Değil mi? <laughs> Konuşacaktır yani. Ya. Ne konuşacak acaba ya?
E, Merve'ye mi sorsam?
Ay yok, biz onu sormayalım. O şimdi abartır da abartır. Ha, biz ne yapalım biliyor musun? Bunu burada unutalım. Ben zaten akşam ne diyeceğini öğreneceğim.
Tamam yani sen öyle diyorsan o zaman ben masama geçiyorum.
E, tamam, sen geç o zaman. <laughs> Ben de geliyorum.
E, geçtim o zaman.
Ay ya of! Ben bu konuşmayı yapmaya hazır değilim galiba.
Siz ne karıştırıyorsunuz orada bakayım?
Ya Bora'nın maillerine bakıyoruz da.
E sen şifresini biliyor musun ki?
Evet.
Ay, gerçekten mi?
Ne var, o da benimkini biliyor.
Ya siz nasıl bu hale geldiniz? Yani tahmini ne kadar süreden sonra böyle olunuyor?
Ay umarım çok uzun bir süre sonra. Hatta mümkünse asla. Ay bana ait bilgiler onlar ya.
Azmiye, sen hiç hayatındaki birine böyle özel bilgileri sordun mu?
Hı. Ayol benim sormama gerek mi var? Ben bir adamın gözüne baktım mı şıp diye hesabını dökerim zaten ortaya. <laughs>
Nasıl ya? Nasıl ya?
Merve ne oldu?
Ha, gelmiş işte. Burada. Mail burada gelmiş.
Ne maili ya?
Yalancı. Kandırmış beni. Bir de bilmiyorum diyor.
Ayda ne oluyor?
Ya Bora'nın portfolyosunu çok iyi bir şirkete göndermiştim ama teklifi reddetmiş.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Bora? Adamlar sana iş teklif etmiş. Sen Antalya'ya yerleştim demişsin. Ne demek Antalya'ya yerleştim? Geçici dedin. Geri döneceğim dedin. Ya ben senin için ailemi terk ettim ya. Yalancı! Gelmiyorum ben hiçbir yere be. Alçak herif. Rezil herif. Ya Bırak! Hiçbir şey kalmayacak ondan. Al bir daha. Al.
Merve, Merveciğim tamam bir sakin ol. Azmiyeciğim bir su getirir misin lütfen?
Tamam hemen.
Ya bu adam beni terk etti ya. Evlenme teklif etti gitti. Biz niye evlendik o zaman? Biz niye evlendik? Adam beni terk etti.
Tamam.
Biz neden evlendik o zaman?
Merveciğim.
Bir şey söylesene. Ayda. Ben mi yaptım? Ya çıldıracağım o zaman, bu adam niye evlendi benimle? Niye kabul etti benim teklifimi?
Bir şey yok.
Ya dokunma! Bırak! Benim çok canım yanıyor ya. Çok canım yanıyor benim. Geçecek.
Demir Bey nereye?
Bora sen ne yapıyorsun? Uçak biletini gönderiyorum. İlk uçakla buraya geliyorsun. Ne demek gelmiyorum? Geleceksin Bora.
Ay bu ne ya? Kime yükselsem bilemedim ben şimdi.
Ne demek Merve'yi terk etti ya? Bak alacağım o Bora'nın dalağını ha.
Ama ustam yapma böyle ya. Gözünü seveyim bak ortalık zaten karışık. Kimsenin kimseyi terk ettiği yok. Yani bir yanlış anlaşılmadır değil mi?
Ya Burak, ne konuştunuz siz şimdi Bora'yla? Yani ne dedi tam olarak?
Saçmalayıp durdu işte. Yani kafası çok karışık. Ne dediğini bilmiyor ki.
Siz de bükseydiniz kulağını. Ne demek geri dönmemek canım? Aa, siz de kolundan tutup getirin işte.
Getireceğim, getireceğim. Ama kulağından değil. Burnundan tutup getireceğim, atacağım Merve'nin önüne. Bu arada nerede Mervecik?
Demir Bey aldı götürdü. İnşallah daha da üzmüyordur kızı ya.
Aa, yok artık.
Yapmaz.
Aa, yüzünün halini görmediniz mi? Acayip morali bozuktu. Yani kesin yine üstüne gitmiştir. Yok yasaklar masaklar diye.
Ya nereden biliyorsunuz Ferruh Bey? Ne kadar tanıyorsunuz ki Demir Bey'i? Yani arkasından atıp tutacağınızı biraz tanımaya çalışsanız iyi edersiniz bence.
Demir Bey gayet iyi, düşünceli, ince bir adam.
Aa, bir şey demedik tatlım Demir Bey'e. Aşk yasağı tetikledi falan ya, ondan yani.
Ay yasağı da çiğnediler. Sonuçta gidip evlendiler. Çocuk oyuncağı değil ki bu.
Ama Bora'dan bunu hiç beklemezdim. Yalnızca boncuğumuzu değil hepimizi kandırdı ayol.
Ya yalan söylemeseydi iyiydi. Yalan söylemesi çok kötü oldu.
Ben en başından beri bir kenafirlik sezmiştim zaten o Bora'da. Ya.
Muharrem Usta, biletleri falan biz ayarlayalım. Sen gidip al onu.
Hmm.
Sana itiraz edemez.
Evet, edemez. O Bora buraya gelecek.
Ya arkadaşlar biraz abartmıyor musunuz? Yani evet ben arkadaşınızı tanımıyorum. Ama insanların fikirleri değişebilir.
Değişemez efendim, değişemez. Kimse bizim Merve'mizi üzemez. Hem Bora da çok seviyordu Merve'yi.
İnsan severken de hata yapabilir. Belki de arkadaşınızın bu hatayı yapmaya ihtiyacı vardı. Belki de bu şekilde gerçekten hayatında neyin önemli olduğuna karar verecek.
İyi de Eylül Hanım, o kararı evlilik yoluna girmeden önce vermesi gerekmiyor mu? Ya Merve'yi kaybettikten sonra hayatındaki en önemli şeyin o olduğunu anlarsa? O zaman çok geç olmayacak mı?
Evet, çok geç olabilir. Çok ağır bedeller de ödeyebilir. Ama bu onun yolculuğu. Bazı insanlar düşe kalka kendini bulur.
Eylül Hanım haklı. Biz hep Merve'nin tarafından bakıyoruz. Bora'nın ne yaşadığını bilmiyoruz ki. Belki de biraz zamana ihtiyacı var. Yani biz onların özel hayatlarına çok müdahale ettik. Onları biraz kendi hallerine bıraksak daha mı kolay yolunu bulurlar acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.